Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar satranç oynamayı öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar önce satrancımızı dizelim. Arkadaşlar hem atlarını öğreterek. İşte ilk oyuncularımız piyonlar. Piyonlar ilk öne koyulur. Görüyorsunuz. İki tane kaldı. O ikisini de şuradan bulalım. Buldum. Buldum. Bu kale. Bunun adı kaledir. Baksanıza kaleye benzetmişler. En sona nasıl oynanacağını anlatacağım. Atlar. Aynı ata benzediği için at denmiş adına. Atlar karelerin bir eksidir. Yani burada bir kare boşluk olacak. Fil o boşluğun üzerine gelecek. Hemen ikisini de serdik. Tek iki taş kaldı. O da vezir ve şah. İşte. Ve şimdi siyah piyonlar ve diğer piyonlar siyah renk. Hemen piyonların alalım. Hemen hızlı bir şekilde diziyorum. Arkadaşlar bu videoyu tek başıma çekiyorum. Yani kuzenim bana öğretmişti galiba. İlk kez satrancı tanıştığımda o zamanlar kuzenim öğretmişti. Hamleleri falan. Anne video çıkarım. Arkadaşlar şimdi devam edelim. Onu boş verin. Bunlar kaleydi. Unutmayalım ki. Bu atlar yine iki farkla geçiyor. Filler. Filler. Arkadaşlar sonra şah ve vezir. Şimdi arkadaşlar oynayışa geçiyoruz. Biraz büyüttüm. Arkadaşlar şimdi ilk oyuna siyahlar değil beyazlar başlar. Beyaz piyonlarda piyonlar ilk iki taş bir veya iki gidebilir. Tabi bir oynadıklarından sonra bir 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 giderler.
Kale. Kale istediği her yere ileri, geri, ileri, geri, sağa ve sola gidebilir. Tabii ki de fil. Fil çapraz şekilde her yere gidebilir. Şimdi ata geçelim. At piyonların üzerine atlayabilir ve L şeklinde ilerler. Size gideceği yönleri göstereyim. Bu şekilde L şeklinde gider. Vezir istediği yöne her yere gidebilir. Yani ileri, geri, öne, arkaya, sağa, sola, çapraz şekilde her yere gidebilir. Bozduk, şunu düzeltelim. Ve en sona şah. Şah istediği yöne istediği kadar gidemez. Tek bir kez gidebilir. Her yere istediği her yere bir kez gidebilir. Başka da gidemez. İkinci adım. Piyon. Beyazlar oynadıktan sonra siyahlar başlar. Burada nasıl mı oynanıyor? Burada oynanırken buradaki şah korunmalı. Şah biterse, yani zaten şahmat şahtan geliyor. Şahmat. Şahı mat etmekten geliyor. Şimdi mesela at buraya geldi. Biz oynadık buraya. At geldi L şeklinde bizi yedi. Burada eyvah şahım gidecek demeyeceksiniz. Burada bunu yiyebilir. Tabi bunu yiyip de size şah yapamaz. Buraya gelip böyle yiyemez. Böyle de yiyemez. Tek çaresi buraya gelmek. Sonradan buraya gelmek. Tabi öyle de olmaz. Yani gideceği yeri şaşırır ve başka bir oyun, başka bir karar, başka bir piyon şeyi seçebilir. Taşı. Dedi ki bunu oynadı. Piyonu. Biz de bunu oynadık. Ve piyonun yeme şekli çapraz şekilde. Yani mesela önüne geldi diyelim. O şekilde yiyemez.
Taş onun çaprazındaysa piyon o şekilde yer. Mesela onu çapraz şekilde yemek için onun yanına gitmeyin. Sonra o fark eder, yer sizi. Öyle değil. Bir kare ilerleyeceksiniz. O da sizin yemek için böyle gider. Böyle bir kare ilerleyebilir. Zaten bir kare ilerliyor. Sonra siz öyle yersiniz. Öyle bir şey de var. Mesela bunu yedik diyelim. Bu kalsın burada. Kaleye oynadı. Kale buraya geldi. Sonra biz oynayacağız. Buraya geldik. Atı yemek için. At ne yapacak? Tabii ki de kaçacak. Kaçacak yeri kalmadığı için. Tabii buraya kaçarsa bizim şansımız olur. Ama biz onu görmedik mi? Görmedik diyelim. Buraya geçtik diyelim. Yok. Ya da istediğiniz yere oynayabilirsiniz. Atı oynadık diyelim. Allah. Elimden kaydı. Hemen şunları düzeltelim. Tabii ki de neden mi oraya oynuyorsunuz? Çünkü kaleye yemek için. Tabii. Tabii at bu şekilde 3 kare gidemez. 2 kare gider. Sonra bir kare de yukarı gider. Kale buraya geldi. Durun bir dakika. Kale buraya geldi. Şah mat etmesi için sıra ona gelmeli. Tabii sıra bizde. Biz de yenmesin diye şahımızı buraya çektik. Tabii o buraya geldi. Ama tabii hemen ye. Bu geri şeklinde yiyemez. Buraya da gidemez. Buraya da gidemez. O zaman şahmat olur. Ve arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.